Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Borsa İstanbul'un genel görünümünü paylaşmaya çalışalım. Gayet pozitif, çok güçlü bir kapanış sergiledi. Ve bu kapanışa göre bizi ne beklerin cevabını bulmaya çalışalım. Öncelikle günlük düşen hattı vardı ki gündüz ben bu düşen hattı geçemeyeceğini, geçme ihtimalinin düşük olduğunu ifade etmiştim. Şuradaki kırmızı mumu da düşünerek. Fakat piyasa gayet güçlü yabancı alımlarıyla beraber ana tahtaları komple aldılar. Sadece bankalar hariç. Güçlü alım geldi. İstekliydi de, onu da söyleyelim. Gayet güçlü alım geldi. Şuradaki potansiyeli yukarıya hızlıca düzeltme yapmadan taşıyacak gibi duruyorlar. Ama yine de direnci geçti, kapattı. Ama iki günlük kapanış şartı aranır. Hakikaten bu düşeni kırdı mı kırmadı mı diye ki düşeni kıracağını bekliyorduk ama öncesinde bir geri çekilme bekleyip 1115'ten sonra ben daha güçlü bir atak yapacağını tahmin etmiştim. Durgun piyasa bir anda alıma döndü ve güçlü alımlarla beraber yukarı kırdı. Umarım bu kapanışını yukarıda devam ettirir diye düşünelim. Düşünüyorum. İsteğimiz bu. Eğer iki günlük kapanış yapamazsa tabii bazen şöyle oluyor. Yani yukarıya çıkıyor. Bakın sonra ondan sonra biraz geri çekilme oluyor. Yukarıya çıkıyor. Yukarıda kapatıyor. İkinci, üçüncü gün biraz geri çekiliyor. Ondan sonra tabii tekrar yoluna devam ediyor. Şimdi de yine aynı şeyle karşılaşmamız mümkün. Ama sorun değil. Dediğim gibi güçlü bir kapanış. Bu bizim genel beklentimizle örtüşen bir durum. Ara düzeltme yapmadan gitti. Şimdi bazı bu arada çizdiğim trendler vardı. Onları sildim. Onların bir anlamı kalmadı. Şu trendin de üstünde kapattı. Aslında bunu da çok bir anlamı kalmadı. Onu belirtelim. Bunu belki şöyle çizsek daha mantıklı olur. Şurada bir şöyle yapalım. Kama görüntüsü var çünkü. Tam bu şekilde yapacağız. Şimdi bir izleyelim. Tabii piyasaların güçlü olması pozitif. Onu belirteyim. Yani bizim arzu ettiğimiz bir durum. Şöyle bir hat var. Düşeni de kırdığını da gördük. Yukarıda direnç noktası tabii değişti. Bayağı bir direnç yoğun bölgeye girdik. Burada bakın bir direnç var. Bu çalışır mı? Şurada çalıştı. 1, 2. Desteklerin, bakın şuradaki destekler. Şuradan direnç attım ben. Dolayısıyla dönüş yeri neresi olur? Bir ara düzeltme mahiyeti neresi olur? Direncimiz neresidir diye bakıyoruz. Direnç şu anki haliyle 1189'da kapattık. 1192, yani şu anda direnç 1192 gibi duruyor ve burada bir bakın bir sıkışma hattı oluşacak. Öyle görünüyor. 1200'e kadar da gidecek. Bizim 1200 hedef noktası son derece hızlı bir şekilde görüleceğe benziyor. Tabi bu çok olumlu. Bakın tam şu kısım uzun zamandır söylediğimiz kısımda. Gün içerisinde ben 1180 bölgesinden bir kar realizasyonu, yani şuradaki realizasyonun buraya kadar gelme ihtimalini, hatta şuraya gelip buraya gelme ihtimalini göz önünde bulundurmuştum.
Ama onu yapmadılar. Biraz aceleleri vardı piyasanın. Bilmiyorum, herhalde yurt dışındaki bu akşam gelecek olan satışları da hesaba katmış olmalılar diye düşünüyorum. Hiç onları, yani onlardaki satışı görmeden bugün almayı uygun gördüler. Öyle diyelim. Beklentiler de var tabii. Yani hem doğalgaz rezervinin açıklanacak olması, tabii bunlar temel gerekçeler. Temel gerekçelere ben çok bakmıyorum. Önümüzdeki hafta yine Merkez Bankası'nın toplantısı var. Bu da yine diğer gerekçelerden bir tanesi. Ama bankalar yükselişe katılmadı. Dolarda bir geri çekilme oldu. Dolayısıyla neticede borsa pozitif kapandı. En önemli şey bu. Hangi hatta hareket ederiz derseniz hattımız bu arkadaşlar. Artık hattımız bu. Şimdi bu hat, buradaki direnç bölgesi çok çok artık yine önemli. Bu şekilde olur mu? Yoksa şöyle bir hareket mi sergiler ki 1250 noktası bile hedef olabilir. Biliyorsunuz biz sene sonuna kadar zaten bir zirve bekliyoruz. Hatta ben bu ay içerisinde bile 1222 noktasını düzeltiyorum, 1220 noktasını belirtmiştim. Yani beklentim bu. Bunun üstündeki hareketlerin yurt dışında beraber, işte onların zirve yapmasıyla beraber, onların zirve yapması bizim zirve yapmamız karşılıklı bir bölgesel artık diyelim, zamansal olarak nereye denk gelir onun görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama şurada önemli bir hat var arkadaşlar. Bunu dikkatinizi çekeyim ben yine. Daha önce çizdiğim hat da buydu. Trend hattı. Şu ara trendlerin bir anlamı yok, kalmadı daha doğrusu. Ara trendlerde önemli bir düzeltme yapmadı. Yabancılar mal topluyorlar dedik ısrarla. Yabancılar mal toplamaya devam ediyorlar. Şuradaki W hedefi %100 görülmüş oldu. Hedef bölgesinin bu bölgelerde hep belirttiğimiz şu kısımda orası da görüldü. Ara düzeltme mahiyetinde ara düzeltmeler, bazı riskleri söyledim tabi. Bu riskleri söylerken bazı tahtalarda tabi biz söyledikten sonra ciddi geri çekilme olduğunu da yine belirteyim. Yani mesela bir Türk Hava Yolları'nda, havacılıkta sektöründe, işte bankalarda biz realizasyon olma ihtimali dediğimiz noktalarda bir geri çekilme oldu. Şimdi tabi onlar ucuz kaldı. Diğer bazıları gitti. Özellikle Tüpraş dikkat çekiciydi. Haberle beraber ciddi prim yaptı. Yine son dönemin yıldız tahtası Arçelik'ti. O da gayet güzel bir çıkış yaptı. Yan tahtalar çok takibimizde olmasa da onlarda da yine pozitif seyirler devam ediyordu. Neticede piyasayı aldılar, götürdüler arkadaşlar. Tabii son derece olumlu bizim piyasamız adına, piyasayı takip edenler adına. Gündüz şu uyarıyı yapmıştım. Piyasada bir geri çekilme olsa bile kısa yönlü pozisyonların açılmaması gerektiği. Çünkü kısa yönlü pozisyonların bu yükselen trend içerisinde çoğunlukla zarar getirme ihtimalinin olduğunu belirtmiştim.
Çünkü öyle bir henüz potansiyel oluşmadı. Zirve görülmedi. Zirve görülmediği için de bu tip pozisyonlar çoğunlukla zarar getirebiliyor. Yani şurada alacağımız %1'lik, %2'lik marj yerine yukarıdaki %5'lik potansiyeli hedeflemek çok daha mantıklı. Ne zaman ki zirve görünür ve bir yorgunluk emaresi olur, ondan sonra belki bu tip pozisyonlar düşünülebilir ki zirvenin de bakın yükselen trend içerisinde olduğu düşünülürse zirvenin de nerede olacağı belli değil. Yani bu trendin kırılma ihtimali bile var. Şu direnç noktasının şuradaki bakın yükselen bir trend var. Bu direnç noktası kırıldığı zaman piyasayı bir anda 1250'de görmemiz içten bile değil. Yani bu bile mümkün arkadaşlar. O yüzden ters pozisyon açmak yerine en fazla ne yapılabilir derseniz kar realizasyonu yapılabilir. Bugün işte vadeli kontratlarda örneğin işte Tüpraş'ta yüksek montanlı işlemler oldu. Bu arada kar realizasyonu dipten alanlar vadelilerde %5 bir primden sonra çıktılar. Sonra belki tekrar girdiler, bilmiyorum. Ama bu tip işlemleri yapmak mantıklı. Tahta değişimleri bu anlamda yine mantıklı olur. Yani neticede piyasanın gayet güzel, pozitif olduğunu, güzel bir kapanış sergilediğini, direnç noktalarında artık benim gözüme ilişen nokta bakın şu trend noktasının dikkate alınması gerektiğini ve şu hattın da ayrıca yine dikkat edilmesi gereken bir bölge olduğunu belirtelim. Şimdi Kasım ayına kadar genel anlamda önümüzdeki haftanın da pozitif olacağını, geçen sefer faiz kararından sonra bakın şu bölüm faiz kararının olduğu bölümdü. Faiz kararı gelmeden önce borsa satılmış ki ben yine benzer bir hareketi bekliyorum. Önümüzdeki hafta belki bir gün iki gün böyle hacimsiz bir düşüş. Ondan sonra faiz kararı öncesinde yukarı doğru bir piyasayla karşılaşmıştık ki biz de bu bölgede bu hacimsiz düşüşte hatırlarsanız alım yönünü ve alım yaptığımızı, alım yapılması gerektiğini de ifade etmiştik. Borsaların pozitif olacağını, bir yıkım gelmeyeceğini belirtmiştik. Her ne kadar şurada bir omuz baş omuz görüntüsü sergileseler de bu bölgede bu yapının yüzleri güldüreceğini ifade etmiştik ki bu yapı bakın yüzleri güldürdü. Hedef bölgede bakın şöyle bir hat var, yine söylüyorum. Yani burada neye dikkat edilir hat içerisinde? Şu bölge. Burasının geçilip geçilmediğine bakılır. Düşen kırıldı mı derseniz düşen bugünlük kırıldı. Üstünde iki günlükte kapanış yapacak mı? Ona da bakmak lazım. Ama şu hattın da üstüne çok fazla bir şey kalmamış. Yaklaşık işte 1189'dayız. 1190 yani %1'lik bir marj kalmış hemen hemen. %1'lik marjda tahminim oraya da değeceklerdir. Yani şu kısma bir şekilde değecektir. Ondan sonra belki şuraya kadar işte hareketin bu son kısımda bugün başladığı noktaya kadar bir geri çekilme ve ondan sonra yeni zirve yapmak üzere böyle bir hareketle karşılaşmak mümkün. Artık yani açılışta da geri çekilse gene bence zirveyi deneyecek olan bir borsayla karşılaşmamız mümkün. Çünkü yabancılar da dediğim gibi mal alıyorlar. Ana tahtalarda da endeksi sürükleyen tahtalarda bir alım var. Haberler nispeten pozitif gelmeye başladı. Dolar biraz geri çekilmeye başladı. Sadece yurt dışında işte beklediğimiz ara düzeltme geç de olsa geldi. Bugün S&P vadeliler 480'in altına 3470 bölgesine kadar çekildiler. Bizim geçemez dediğimiz 3470'e artık destek yaptı kendine. Orada normalde %50 düzeltmesi 3440 bölgesi. Yani oraya kadar bir çekilme olabilir. Ama ondan sonra ben oranı yine toparlayacağını ve long yönlü bir piyasayla devam edeceğini düşünüyorum. Hatta bu gece belki de bunu yapacaklar. 3440'a kadar gösterip ondan sonraki süreçte. Tabii o bile çok sert bir düşüşe işaret eder. Yani 3440'a. Çünkü orada da herkes long'a geçmişti. Neticede bu piyasa herkesin geçtiği yönün tersine işliyor. Yani millet short'taysa long oluyor. Millet long'taysa, yüklü millet long'taysa piyasa short'a dönüyor. ABD piyasalarında herkes pozitif konuşmaya başladığında piyasalara satış geldi ki biz iki gündür yurt dışı piyasalarda satış geleceğini ifade ettik. 3550'yi. Tabii 3470'e önce biz geçemez dedik ama abarttılar, 3550'ye kadar götürdüler. Oradan ise sert bir satışla işte iki gündür geri çekilen bir piyasayla karşılaştık. Neticede açı hala dik, yani alım yönlü olacaktır. 3440'a kadar bir aşağı geri çekilme olsa da tekrar yukarı doğru dönecektir. Onların yukarı doğru dönmesi de yine bizim ufak bir realizasyonla beraber tekrar yukarı dönmemizi sağlar diye tahmin ediyorum. Ben bugün gün içerisinde düşeni kıramayacağımızı düşünmüştüm. Yaklaşık işte ben yorum yaptığımda piyasa 1183, 84, 85'i görüyordu. 83, 84 civarındaydı. 85 işte daha tam görmemişti. 1185'ten geri döner demiştim. 1189 oldu. Yani eski rakamla yaklaşık 400 puan. Bir yüzde yarımlık daha yükseliş sergiledi. İşte bu yurt dışı bozulmasaydı yarın yüksek ihtimalle gap'li pozitif yukarı bir açılış sergileyecekti. Ama yurt dışında eğer böyle negatif kapatırsa bizdeki o gap'li açılış yukarıya yerine biraz yatay aşağı şeklinde olur. Ama ben piyasalara alım geldiği zaman biliyorsunuz yurt dışı çok böyle keskin düşmedikçe bizi de çok etkileyeceklerini düşünmüyorum. Ufak bir realizasyonu, geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendireceklerdir. Böyle bir geri çekilme olsa da tekrar yukarı istek artacaktır arkadaşlar, onu belirtelim. Çünkü piyasada bir belli beklentiler oluşmaya başladı. Önümüzdeki hafta belki bir günlük bir kırmızı olabilir. Bir günlük, iki günlük bir kırmızı olabilir. Bu Merkez Bankası faiz kararı nedeniyle öncesinde bir gerginlik, belki piyasalar bir gergin bekleyiş içerisinde olabilir ama ondan sonraki süreçte yine pozitif bir duruş sergileyecektir ki yurt dışında da 3450, 40'lar 50'ler görüldükten sonra belki dediğim gibi son derece pozitif bir durumla karşılaşabiliriz. Gayet güzel, pozitif bir borsa. Tabii ki yüzleri güldüren bir borsa. Herkesi mutlu eder diye düşünüyorum.
Tekrar söylüyorum, zirve görülmediği için beklentiler hala devam ediyor. Hedef değerler yukarıya doğru revize edilir diye belirtelim. Yani trendin içerisinde yükselen bir hattın içerisinde hareket ediyoruz. Burada risk neresi şu anda derseniz esas risk şurası arkadaşlar. İki defa buradan bakın şuranın tam böyle esas risk şurası. Tabi buralar gene ben söylüyorum yani burası tam geçilmedikçe ve şu bölge yani 1200 bölgesinin üstünde kalınmadıkça bu bölgeler tabii ki riskli bölgeler. Tabii neyle karşılaşırız? Şöyle karşılaşırız belki. Ne zaman? Bu da şimdi olacak bir şey değil. Şu an trendin üzerindeyiz. Bunun keyfini çıkartıp piyasayı izlemek gerekir diye yorum yapayım ben. Yani karın akşam eve mutlu gidiyorsanız, kar alıp gidiyorsanız, efendim eve gittiğinizde karlı ekranınızı yeşil görüyorsanız bence o mutluluk yeter diye tahmin ediyorum. Şu an için piyasaları bozacak bir durum görünmüyor. Kasım'a kadar da ben olumsuz bir durumla karşılaşacağımızı, büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sadece ara düzeltmeler demiştik ama ara düzeltmeler de son derece sınırlı kaldı. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada minicik bir düzeltme, şurada bir günlük bir düzeltme. Şimdi de daha dik çıkan bir piyasa. Belki bir parça gene aynı benzer bir daracık bir düzeltme, küçücük bir düzeltmeyle karşılaşabiliriz. Yani gittikçe dalga boylarının küçüldüğünü görüyorsunuz. Mesela şurada dalga boyu daha geniş. Bakın. Burada daha büyük bir dalga boyu. Burada daha büyük, gittikçe daralan dalga boyları var. Tabi bu iş biraz sıkıntı oluyor tabi. Ondan sonra dalga boyu bir anda o küçücük dalga boyları bir süre sonra dik gittikten sonra arkadaşlar ondan sonra daha keskin bir düşüşe maalesef yol açıyor. Bunun örnekleri şuradaki hareketleri izlerseniz görürsünüz. Şöyle bir düşüşe sebep oluyor maalesef. Ki biz orada elmas yorumu yapmıştık hatırlarsanız. Yani şuradaki dalga boylarının nasıl küçüldüğünü görüyor musunuz? Ondan sonra pat diye keskin bir düşüşle karşılaşıldı. Burası da aynısı arkadaşlar. Yapısal olarak analiz ettiğimde bunu görüyorum. Tabii neticede tekrar zirveyi deniyor. Yani bu tip bir şeye hazırlıklı olmakta fayda var. Bu anlamda ben yine ikazımı yapayım. Yani bu şekilde giden, gittikçe dalga boylarının daraldığı bir piyasayı da neyle karşılaşırızı anlatmaya çalışıyorum. Dik çıkar piyasa bir süre. Ondan sonra keskin bir günlük, iki günlük keskin bir düşüş. Bir bahane bulur kendisine. Bunlar arkadaşlar sebepsiz, yani boşuna değil, bahane bulur yani. Neticede şu sert düşüşler aynı zamanda teknik olarak bir şeylerin habercisi oluyor. Neyin habercisiydi bu düşüş? Bunun habercisiydi ki biz o zaman elmas yorumu yapmıştık hatırlarsanız. Elmas terse kırılır demiştik. Tabii bizi eski izleyenler hatırlarlar ve bu düşüş olmadan önce şuradaki düşüşü işaret etmiştik. Aynı düşüş nerede vardı derseniz ons altında vardı. Buna benzer bir düşüş hatırlarsanız.
Ons altında da elmas dedik. 1850 1870'e kadar bir sert satış gelmişti. 2050'den 1870'e kadar. Orada da yine ons altında bir elmastan bahsetmiştik. Şimdi tabii yükselen bir piyasada negatif konuşmak istemem. Piyasa gayet güzel, gayet pozitif. Sadece bunun sonucunda nerelere doğru gideceğimiz, nelere dikkat edeceğimiz, yapısal anlamda nerelerin önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bu anlamda kazanan herkese tebrik ediyorum ben. Bu an hedef bölgeye doğru gittiğimizi de belirtelim. Hedefler görülmeden de öyle sert düşüşler, çok böyle keskin düşüşler beklememek lazım. Ama şu direnç bölgeleri dediğim gibi. Burada kısa vadeli trende dikkat edeceğiz. Yani kısa vadeli trend, bakın şu yükselen hat önemli. Bu trend kırılıp kırılmadığı, kırılmadıkça da bir problem yok. Bu trend ne zamanki kırılırsa o zaman dikkat etmek lazım. Yani şu anda dimdik çıkan güzel bir piyasa var. Bakın buralar destek şu anda. 1180 bölgesi. Yani oyuna erken girdiyseniz 1100, 1060'da girenler, 1080'de girenler, ki 100'de girenler, 1000'de girenler gayet avantajlılar şu anda. Arkalarına yaslanmış izliyorlar diye tahmin ediyorum. Tahtaların fiyat değerleri daha düşükte girenler daha avantajlılar neticede. Endeks, bazı tahtalar ise endeks çıkmış olmasına rağmen dip bölgelerde. Onlarda da her ne kadar ciddi bir prim yapmamış olsa da onların da riskinin az olduğunu düşünüyorum ben. Neticede çıkma potansiyeli onların var. Endeksi bir şekilde yakalayacaklardır zamanı geldiğinde diye belirtelim. Çünkü yorumlar kısmında bazen arkadaşlar soruyorlar. Bizim tahtalar şunlar çıkmadı ana tahtalardan diye. Onlar da zamanı var arkadaşlar. Zamanı geldiğinde onlar hızlı çıkacak ve diğerlerini de geçecekler diye yorum yapayım. Böylece de cevap vermiş olalım. Sözü de çok uzatmayalım. Neticede pozitif seyir devam eder bir süre daha. Ne zamana kadar? Hedef değerler görüldükten sonra bakın şu dalgalara dediğim gibi dikkat ediyoruz. Az önce söylediğim önemli ikazlarım var. Onlara dikkat ediyoruz. Buradaki direnç bölgesine dikkat ediyoruz. Şuradaki destek bölgesine yine dikkat ediyoruz. Bu destekler kırılmadıkça bir negatif bir durum yok. Direnç bölgesi kırıldığında çok daha pozitif olacağız. Düşen kırıldı mı sorusunun cevabı 2 gün daha bu bölgenin üstünde kapanırsak evet diyeceğim arkadaşlar. 2 gün daha kapatırsak bu bölgenin üstünde, yani yarın Perşembe ve Cuma bu bölgenin üstünde kalırsak neresidir o bölge? 1188 bölgesi, 85'in üstü diyelim. 1185'in üstünde yarın ve Cuma'da kalırsak o zaman düşeni kırdık deriz. Gönlümüz rahat eder. Kalıp kalmayacağımızı dikkatlice izleriz. 1185 ile 1189 arasında sadece eski rakamla 400 puan var. Yani %yarımlık bir marj var. Direnç bölgesi arkadaşlar. Direnç bölgesine de çok yakınız. 1100, 1200 noktası, yani açısal olarak bakarsak 1200 noktası %1'lik, 1,5'luk bir pay kaldı. Bu açıdan bu bölgeler çok çok dikkat edilmesi gereken bölgeler diye belirtelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Onu da hatırlatayım. Yapısal analiz yaptık.